Oğlumla birlikte alışverişe geldik. Bakmaya geldik ne var ne yok. Ama yanlış anlamadınız. Gerçek, gerçekten bakmaya geldik. <laughs> Lan bu ne? Şu dört yüz lira. Yani şaka gibi. Ha bir de indirimde dört yüz lira. Şu beş yüz doksan dokuz doksan dokuz. Yani altı yüz lira olsa nasıl ödeyecektik yani gerçekten. Çocuk lan bunlar. dört yüz lira. Yani iyi bir şey de benzemiyor zaten ama. Yani bir tulum bakayım dedim böyle uyurken iyi olsun falan. Sıcak olsun. Ben gördüm inanamadım. <laughs> Siz inanacak mısınız acaba? Bu nedir ya? Yani gören de e, mağazaya hisse olarak ortak olacağız sanacak ya. Bu nedir arkadaşım? Yani nasıl alacak insanlar bunu? Ha? Yani gerçekten. Biz oğlumla baktık arkadaşlar. Şimdi işimiz bitti. <laughs> Ve geri gidiyoruz. Yani çok gezip böyle gelip bakmak isteyen varsa gelip bakabilir. Sıkıntı yok. Bakmak bedava. Sıkıntı almakta. Çağatay. <laughs> Oğlum. Gördün mü fiyatları annem? <laughs> Oğlum bu yıl ee, az giyineceksin anneciğim, tamam mı? Tasarruf devri. Kısacağız annem, tamam mı? <laughs>